Şansımıza hava bugün çok güzel. Rüzgarlı ama en azından gökyüzünün o maviliğini görebiliyoruz. O yüzden bugünü sahil günü olarak değerlendirmeye karar verdik. Şu an akşam 5.30-6 gibi eşimi bekliyorum. Geldiği vakit biz de yola çıkıyor olacağız. Aynı zamanda yanıma sandviçler ve atıştırmalıklar hazırladım. Akşam yemeğimizi de sahilde yiyor olacağız. Başlayalım.
Burada.
Şimdi eşimle otobüse bindik, gidiyoruz.
Plaja gidiyoruz.
Şimdi bisiklete atladık. Bu şekilde yollardan geçip sahile ulaşacağız.
Bak yazıyor, açıklaması da var orada.
Şöyle bir yere geldik ama neyse, yola devam edelim. Şimdi bisikletlerimizi park ettik. Kısa bir yürüyüş mesafesi var. Gidiyoruz. Ay çok güzel bir girişi var geldiğimiz sahilin.
Değişik yani.
Bu şekilde devam edelim.
Konuşamıyoruz. Tamam.
<laughs> Yemek yediğimizi anladıklarından itibaren bütün kuşlar çevremizde dolanmaya <laughs> başladı. Gerçekten çok huzurlu. Çok beğendik geldiğimiz plajı. Hem buraya gelirken yol, hem plajın kendisi, her yer çok temiz. Kum yumuşacıktı. Tek sıkıntı su çok soğuk. Aşırı soğuk.
O ne? Bak sosis sanırım.
Ya. Hadi devam et.
Yavru mu o yandaki?
Sanırım. Bisiklet sürdüğümüz yola bir bakar mısınız? Çok güzel. Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videolar için abone olmayı unutmazsanız mutlu olurum.